Venüs tanrıçadır. Onun da insan üzerine simgesel olarak tecelliyatı vardır. Ve normalde e, bu yukarı Mezopotamya kültüründe e, Zühre yıldızı e, böyle işte doğanın, hayatın bereketli olması, işte aşkı ve güzelliği anlatması, simgesel olarak onun üzerine durması, insanların üzerinde arınmak ve saflığın yakalanması, normalde romantizm, ondan sonra böyle biraz tuhaf karşılanacak ama kadınların çekiciliği, bunların hepsini de Zühre yıldızıyla anlatırlar, Zühre ile anlatırlar, anlatırlar. Şimdi böyle olunca e, Hazreti Pir Zühre'yi de kıskandıracak bir sesi vardı diyor. Şimdi Zühre'yi bu kadar anlattık ki hani Zühre'yi de kıskandıracak onun bir sesi vardı.